Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep artık Halil'e kavuşsun ve Halil artık herkesi affetsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gözde'nin ve Songül'ün artık sonu gelsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep Halil'in kendisine kızıp evden çıkmasıyla deliye dönecek ve kendisini Halil'e affettirmek için her ne kadar onun peşine gitmek istese de Halil sonradan izini kaybettirmeyi başaracak ve Songül ile Tülay Halil'in yokluğunda her ne kadar konağa sahip çıkmak istese de Zeynep bu ikilinin birbirlerine karşı tavırlarını gördükçe onlara güzel bir ders verecek ve sonradan bu ikili yaptıkları hatanın farkına varacak. Sonradan herkes birlik olup Halil'in peşine düşecek. Çünkü Halil'in tekrar konağa gelmesi için ellerinden geleni yapacak ve Zeynep her ne kadar Halil'in kaza yapıp başına bir şey geldiğini düşünse de sonradan Tülay Zeynep'i teselli etmeyi başaracak. Ta ki en son denizde bir ceset bulunana kadar ve Zeynep oraya gittiği zaman her ne kadar Halil'le karşılaşacağını düşünüp üzülse de sonradan o kişinin Halil olmadığını görünce rahat bir nefes alacak ve bir an önce Hakan'la işbirliği yapıp Halil'e ulaşmak için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde Halil'in hastanede olduğunu görecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.